Evet arkadaşlar, şimdi sıra üçüncü bölümdeyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncüye kadar, ay pardon, üçüncü bölümde açmak için <laughs> arkadaşlar üçüncü bölüm bu. Üçüncü bölüm arkadaşlar, bu üçüncü çekmece. Açıyoruz. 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 Vay. Arkadaşlar pembe toka çıktı, bakın. Öyle. Sonra da arkadaşlar böyle bir şey çıktı arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, üçüncü çekmeceyi de açtık. Şimdi dördüncü de. Bakalım dördüncü ne de ne çıkacak. Ay arkadaşlar ne oldu be? Kocamanmış bu arkadaşlar. Kocaman olduğu için açamadık. Açamadık. Şimdi bunu açıyoruz. Arkadaşlar böyle sticker çıktı. Şöyle. Sonra arkadaşlar de öyle bir defter çıktı. Açamadım arkadaşlar. Heh. Bilgisayar çıktı arkadaşlar. Şöyle bilgisayar. Sonra bebeğimiz de. Ay. Arkadaşlar inşallah unicorn çıkar. İnşallah arkadaşlar, dua edin de unicorn çıksın. Unicorn çıksın. Aldık arkadaşlar. Bakın böyle kabini var. Şimdi bunu kenara koyalım. Tamam. Vay. Bakalım. Bir, iki, üç. Vay. Arkadaşlar. Böyleymiş bebeğimiz. Evet arkadaşlar. Giydirelim. Arkadaşlar inanmıyorum. Bakın bilgili insan bir bebeğimiz çıktı. Böyle gördüğünüz gibi şey var arkadaşlar. Öyle bir kartı. Adı neymiş? Scarber. Scarber'miş arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum.